Webrazzi Girişim Ofislerinden bir kez daha merhaba. Bugün İstanbul Maslak'tayız. Springkeys Plaza'nın 12. katında Emarsys'in konuğu olacağız. Ofisini gezeceğiz. Buyurun başlayalım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Merhaba, Murat Erdör, Emarsys'in Türkiye Ülke Müdürü.
Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
Misafir öyle boş karşılanmaz, size hemen şekerle karşıladım. Almaz mısınız bir tane?
Teşekkür ederiz.
Bol bol Emarsys şekerlerinden.
Hemen bir tane ben sizin adınıza da alıyorum.
Harika. Tamamdır.
Emarsys nedir? Türkiye'de ne zaman başladı, yurt dışında ne zaman başladı, neler yapıyor? Bize kısaca bir anlatabilir misin?
Tabii ki Emarsys Avusturya menşeli bir şirket. 2000 senesinde kurulmuş bir şirket ve Türkiye pazarına 5 sene önce girmiş olan bir şirket. Yaptığımız iş ne? Biz her gün size e-mailler geliyordur. İşte bu e-maillerin birçoğu Emarsys'in teknolojisi sayesinde geliyor. Ve bizim yaptığımız iş sadece e-posta gönderim değil, aynı zamanda danışmanlık hizmeti de veriyoruz. Yani iş ortaklarımıza bir e-posta nasıl gönderilmeli, başlığı nasıl olmalı ve nasıl hızlı göndermeliyiz, ne yapmalıyız, nasıl daha fazla para kazandırmalıyız, yaptığımız iş bu. Ve geçtiğimiz sene ofis açtık. Geçtiğimiz senenin Nisan ayında, 2012'nin Nisan ayında açtık ve yaklaşık 1,5 seneden beri de aktif olarak çalışıyoruz. 2 kişiyle açtık ofisi. Şu anda 20 kişilik bir ekiple, dev bir ekiple devam ediyoruz.
Ofisin içerisini tanımaya başlayalım.
Burası bizim aslında beyin ekibi diyebilirim. Biz burada sadece danışmanlık vermiyoruz. Aynı zamanda teknik ekibimiz de burada. İletilebilirlik uzmanımız burada. Teknik ekibimizden arkadaşlarımız burada. Bazı arkadaşlarımız şu anda da yılbaşı tatilinde erken çıktılar ama diğer tarafta hesap yöneticisi arkadaşlarımız var. Bu arkadaşlarımız da neler yapıyor? Bir iş ortağımızla anlaştıktan sonra e-posta ayarlarını nasıl yapması lazım, teknik anlamda neler yapılması lazım, bunlar hakkında bilgi veriyor ve artı strateji öğretiyor. Her ay ya da 2 ayda bir müşterilerimize gidip bu konularda bunu yapalım, şunu yapalım, şu tip mailler gönderelim. Ne bileyim, yılbaşı geliyor şimdi, en basit örnek. Yılbaşında ne tip mailler atarsak başarılı oluruz, nasıl daha fazla para kazanırız, nasıl doğru segmentasyon yaparız, müşterimize nasıl hangi mesajı daha iyi verebiliriz? Bu çalışmaları yapıyor bu ekip. Aslında en önemli kısım bu bence. Çünkü Türkiye'de danışmanlık ihtiyacı her alanda olduğu gibi bu sektörde de çok çok önemli. Çünkü insanlar en basit segmentasyon, yani segmentasyon nedir? Herkes iyi kötü biliyor ama binlerce çeşit segmentasyon var ve bizim burada yaptığımız şey en doğru şekilde mesajı müşterilerine iletmeleri için gerekeni yapmalarını sağlamak basit anlamda.
Yani e-posta pazarlaması için bir altyapının ötesinde bunun bilgisini de aktarıyor, destek oluyor, yardımcı oluyor süreci şey yapması için.
Aynen. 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 Tam tersi. Normalde işte şirketler daha şeydir. Hani ben bir iş ortağım var. Tamam. Olayı anlattım. Yapar yapmaz. Biz biraz daha o konuda şeyiz. Müşteri memnuniyeti çok önemli ve müşteriyi yapması için de böyle itekleriz. Yani bunu da yapalım, şunu da yapalım. Biraz heyecanlıyızdır. Hani bunu yaparsanız şu kadar güzel sonuçlar alırsınız şeklinde. O yüzden o müşteri memnuniyeti önemlidir ve Her 3 ayda bir de müşterilerimize bir anket gider. Müşteri memnuniyeti anketi merkez ofisimizden ve 3 çeyrek oldu ve 10 üzerinden 9 ortalamayla gidiyoruz. Ve diğer Emarsys ofisler içerisinde 16 tane ofis var. İlk 3 ofis, hatta ilk 2 ofis içerisindeyiz diyebilirim. Bu da bizi çok mutlu ediyor. Demek ki herkes mutlu ama daha da nasıl mutlu edebiliriz? Bunun peşindeyiz.
E-posta pazarlama aslında en eski dijital pazarlama yöntemlerinden biri ama hala son derece etkili ve sürekli de şekil değiştiriyor değil mi? Aslında gelişiyor hem teknolojisi hem kullanımı.
Aynen. Aynen. Teknoloji yani inanılmaz bir şey ve her gün yeni eklemeler geliyor. Bizim sistemimizde yani Suite adlı bir sistemimiz var ve ona da birazdan göstereceğim size. Her dakika yeni bir eklemeler olduğu için de bu teknolojik gelişmelerin arkasında kalmamak için her türlü eğitimlere devam ediyoruz.
Burada mı eğitimleri?
Burada hem kendi yaptığımız eğitimler var, kendi içimizde yaptığımız eğitimler var. Hem de yurt dışından yapılan eğitimler var. Dubai ofisinden, Viyana ofisinden, İngiltere ofisinden yapılan eğitimler var. Hem kendi sistemimizle alakalı hem de e-posta pazarlamayla alakalı ne tip stratejiler öngörülüyor, ne yapılıyor yurt dışında, bunlar hakkında eğitimler yapılıyor.
Burada şimdi burası çalışma alanı ama içeride de odalar var herhalde oralarda değil mi?
Aynen. Tabii. Ben size hemen göstereyim odalarımızı. Bölüyoruz, kusura bakmayın. Burada eğitimlerimiz oluyor. Yani işte programlarla alakalı neler oldu, neler bitti. Bunlarla alakalı eğitimler, iç eğitimler oluyor. Bugün anladığım kadarıyla
Şimdi konumuz ne <laughs> şu anda?
Biz yeni ürünümüz olan Smart Insight hakkında mini bir iç eğitim yapıyoruz şu an. Ekranlarımızdan da <laughs> görebilirsiniz. Arkadaşıma anlatıyorum.
Smart Insight inanılmaz, inanılmaz bir şey. RFM modelini e-posta üzerinde görme şansına sahipsiniz. İnanılmaz modüllerle. Bu yeni getirdiğimiz, yeni başlattığımız bir proje ve bayağı da talep gören ve bazı iş ortaklarımızın kullandığı bir program. Hem iç eğitimleri burada yapıyoruz hem de yurt dışından yapılan Skype ve de GoToMeeting'ler burada yapılıyor. Çünkü teknoloji dediğim gibi, yani demin de bahsettiğim gibi ilerliyor ve gerisinde kalamazsınız. Hem sistem anlamında hem de dışarıdaki bilgi anlamında ve yani birazdan bahsedeceğiz işte bu Gmail, Yahoo, Hotmail <clears throat> her dakika kurallar değişiyor.
Evet.
Bunları da yakından takip etmek gerekiyor ki iş ortaklarımıza doğru bilgi verelim.
Aynen öyle. Yani ben onları da biraz sonra hani ileride soracağım.
Tamam.
Çünkü hani önemli bir konu ve sonuçta herkes kullanıyor e-posta pazarlamayı.
Kesinlikle.
Hani volümü ne olursa olsun ve hani orada da dikkat edilmesi gereken şeyler var.
Evet. Çok kurallar var tabii.
Şimdi onları birazdan konuşalım. Şimdi buradan ne tarafa doğru geçelim?
Buradan içerideki odamıza geçelim. İçeride diğer arkadaşlarımız da var. Kolay gelsin.
Burası da Türkiye'deki en büyük, en güçlü, en sevdiğimiz markaları bize getiren satış ekibi. Bazı arkadaşlarımız yine dediğim gibi yılbaşı tatilinde erken çıktılar ve bu ekip sayesinde bir sürü büyük müşteriyle çalışma şansı buluyoruz.
Şimdi büyük müşteri deyince Emarsys'in bir şey farkı var değil mi? Yani hani piyasada online olarak da kullanılabilen çok fazla e-posta pazarlaması aracı var.
Tabii.
Nedir farkı? Volümle ilgili bir fark mı?
Yani şöyle, Emarsys tabii ki e-ticaret şirketlerin daha çok tercih ettiği bir e-posta pazarlama şirketi. Çünkü biz para kazandıran bir şirketiz. Yani günlük bülten gönderen şirketler de var bizimle çalışan ama daha çok e-ticaret yapıp bunu geri dönüşünü isteyen şirketlerle çalışıyoruz. Hacim olarak çok küçük hacimli çalıştığımız şirketler de var ama daha çok büyük hacimli şirketler, her gün bir ya da iki e-mail gönderen şirketler bizi tercih ediyor. Çünkü oradaki amaç şu: e-postayı hızlı göndermek, inbox'a düşmek. Tabii ki bunun %100 garantisini kimse veremez. Dünyada kimse veremez ama bunun için yapılan bir takım çalışmalar var. Birazdan konuşacağız. Ama segmentasyon özelliğinin çok güzel çalışması. Otomasyon merkezi diye bir şey var. İnanamazsınız. O kadar güzel bir şey ki adı üstünde otomatik. Yani siz mesela bir yere üye oluyorsunuz. Size otomatik tık tık tık, Ümit Bey hoş geldin, hadi gel alışveriş yap şeklinde bir otomatik mail geliyor. Bu da niçin önemli? Manuel işi azaltıyoruz. Yani manuel işi azaltıyoruz ki o kişi sosyal medyayla da uğraşsın, Google'da da uğraşsın, diğer mecralara da zaman ayırsın.
Evet.
Ne bileyim, sepette bir ürün bıraktınız, tık tık tık, bak şu ürünü bıraktın, git al şeklinde otomatik mailler geliyor. Bunları da Emarsys sistemiyle çok rahat bir şekilde sağlayabiliyoruz.
Peki bu satış ekibi hangi müşterileri kazandırdı size? Kaç müşteri var Türkiye'de?
Yaklaşık 60'a yakın iş ortağımız var Türkiye pazarında.
Peki bu markaların nedir aylık ortalama gönderim adetleri falan sizin üzerinizden geçen?
Ben size şöyle bir örnek vereyim. Bizim Emarsys olarak dünyada gönderimiz aylık 6 milyar ve bunun yaklaşık %10'a yakını Türkiye pazarından çıkıyor. %8 ila 10'u. Bu da çok büyük bir miktar. Hem yüksek hacimli gönderen müşterinin olması hem de iş ortaklarımızın sayısının gün geçtikçe artması bunda büyük bir etmen.
Yani 1.6 milyar yaklaşık Türkiye'de aylık.
Yok, yaklaşık 500 milyona yakın. 6 milyarın işte %8'i %10'u gibi 500 milyon civarında bir hacim oluyor aşağı yukarı.
Hı hı. Özür dilerim, evet. Evet. 500 milyon. Peki hani böyle şey var mı? Çok müşteri, 60 müşteri arasında çok yüksek gönderim yapan, hani çok fark eden.
Var tabii ama tabii o daha çok şeyde gözümüze çarpıyor. Genelde hep aşağı yukarı %80, yani bu müşterilerin, iş ortaklarımızın %20'si %80'lik bir hacme tekabül ediyor ama oradaki en büyük gözlemimiz şu. Mesela yılbaşı, Sevgililer Günü özellikle. Mesela Sevgililer Günü zamanı baktığımda ben sabah baktım bizim hacimlere. Ocak ve Şubat ayı inanılmaz, yani ilk iki ay inanılmaz. Hem kışın daha fazla alışveriş yapılması hem Sevgililer Günü. Ama mesela Anneler Günü'ne bakıyorum. Hani anneler bizim başımızın tacı falan diyoruz ya, külliyen yalan. Herkes sevgilisine hediye alıyor. Anneler Günü, Babalar Günü daha volümler yine yüksek ama anneler şeye göre düşük. Sevgililer Günü'ne göre düşük. Tabii yazın hacimler daha düşük olabiliyor. Bu mevsimsel etkiden dolayı ama kışın yani Ekim'le Mart, Nisan arası en yüksek hacimleri görebiliyoruz.
Tabii biz burada hep şey diyoruz, yani tabii ki bizim en büyük para kazanma şeyimiz hacim ama biz biraz daha farklı davranıyoruz diğer rakiplerimize göre. Daha fazla e-posta göndermek yerine daha az gönderin, segmente gönderin, hedefe yönelik gönderin, siz daha fazla para kazanın diyoruz. Hatta bazen şaşırıyorlar, ya Murat Bey emin misiniz yani az gönder. Önemli olan çünkü geri dönüşü iyi olursa o müşteri, o iş ortağım benimle senelerce devam edecek çalışma ki o şekilde devam ediyor yani çünkü parayı görüyor. Bizle verdiği paranın karşılığının kat ve kat aldığını görünce de çalışmalara devam ediyoruz. O anlamda gayet de güzel gidiyor.
Evet.
Burası.
Burada gene canlı bir görüşmenin ortasına düştük.
Evet, burası bizim büyük toplantı odamız. Bazen büyük toplantılar olduğu zaman iş ortaklarımızı buraya alıyoruz. Ya da ne bileyim satış ekibinin burada daha birebir yaptığı toplantılar, online demolar. Çünkü biliyorsunuz zaman çok değerli. Birebir gidemiyoruz herkese aynı anda. Bu tip acil durumlarda da GoToMeeting ya da Skype üzerinden online demolar yapıp insanlara yine sistemimizi tanıtıyoruz. Mesela bu size bahsettiğim otomasyon merkezi tek tek kuruyoruz en baştan ve her şeyi otomatik olarak gönderme şansını buluyorlar eğer isterlerse.
Evet. Bunu da müşteriyi hem bu kanallarla tanıtıyorsunuz hem de daha sonra müşterilere eğitim veriyorsunuz nasıl daha etkili, nasıl efektif kullanacakları için.
Aynen. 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 Aynen.
Biz burada bu canlı görüşmeyi bölmemek için içeri geçelim.
Tabii ki.
Orada devam edelim.
Burası da benim ve yine arkadaşlarım odası. Daha çok ben kullanıyorum tabii ki ama çok yoğunluk olduğu zaman 20 kişiyiz çünkü buradaki toplantı odaları yetmeyince de buraya da arkadaşlar kullanıyor. Yalnız değilim. Benim bir tane ufak bir kedim var, Happy Cat. Onunla beraber oturuyoruz akşama kadar. Bir sürü telefon konuşmaları, diğer görüşmeleri burada yapıyoruz. Ve işte ne bileyim stratejiler buradan çıkıyor. Diğer arkadaşlarla burada oturuyoruz. Akşama kadar gün bu şekilde geçiyor.
Hazır sizi yakalamışken e-posta pazarlama ile ilgili de biraz bilgi alalım istiyorum.
Evet. Tabii ki.
Şu tarafıyla ilgili istatistiksel bilgi. Yani mesela ne olmalıdır ortalama ya da nedir ortalama bir açılma oranı?
Güzel bir soru. Genelde değişiyor. Çok çok yüksek montanlı gönderim yapanlarda biz açım oranları %2'lerde görürken bazı daha az gönderim yapanlarda, daha hedefe yönelik gönderenlerde %8, %10, hatta ve hatta çok böyle spesifik segmentasyon yapanlarda ekranlarda görüyoruz %30-35'lere kadar varıyor.
Peki dönüşüm oranları, yani e-posta pazarlama üzerinden dönüşüm oranları nasıl Türkiye'de?
Hı. Şöyle, tabii hacme ve büyüklüğe göre değişiyor. Bu yüzdeleri vermek çok zor ama şunu gözlemliyorum dönüş oranlarında. Ben hiç bilmezdim ama şimdi gördüğüm için sepetlerde inanılmaz derecede, yani satışa atıyorum 10 liraysa sepette 100 liralık bir şey bırakılıyor. Yani 10 katı, 15 katı. O yüzden diyorum yani sepet maillerini ne kadar efektif yaparlarsa, yani bir gün sonra değil de belki 2 saat sonra gönderirlerse ve belki de ona özel bir ne bileyim çok yüksek bir miktar bırakıldıysa sepette indirimle belki göndermesi sayesinde O satışa dönecektir ve o conversion oranları, yani geri dönüşüm oranları artacaktır. Bunları hep tavsiye ediyoruz ve yapanlar da çok gerçekten başarılı oluyor.
Evet, yani aslında bu e-posta pazarlaması bir dünya.
Aynen öyle.
Öğrenilecek, bilecek çok şey var.
Aynen öyle.
Etkisi de ortada. Bir de zaten artık her kanalı mutlaka kapsıyor olmak gerekiyor dijital pazarlama tarafında.
Kesinlikle.
Yani hani e-posta pazarlaması da olacak, sosyal medyada olacak, içerik de olacak.
Mobile de çok önemli. Onu atladık belki. Cep telefonundan e-postaların güzel gözükmesi önemli. Yani eğer e-posta düzgün görüntülenmiyorsa insanlar siliyor ve çöpe atıyor. O yüzden bizim mesela e-postalarımız mobile telefonlara, cep telefonlarına uygun dizaynı olan, tasarım olan e-mailler ve insanlara oradan da ulaşabiliyoruz.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz. Hem bilgiler için hem bizi gezdirdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Size başarılar diliyoruz önümüzdeki dönemde de.
Sağ olun. Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun. Teşekkürler. Bugün Emarsys'in konuğuyduk. Girişim ofisleri önümüzdeki programda başka bir girişim ofisinde olacak. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.